Dur çekmeye başlasın. Burada kuaförlük yapıyorum Savur'da. Kuaförlükten ziyade çiçekleri, yeşillikleri çok seven bir insanım. İçerisi bize maalesef yetmedi. Biz de sokağa taşırdık ve geçenlerin gözüne hitap etmek istedik. Her sabah açtığımda mutlaka bir kase şekerim olur çocuklar, geçen çocuklar için. Çünkü ben çocukları çok severim. Tabii canları da unutmuyoruz. Çünkü burada gerçekten hava sıcak. Özellikle mahalle içi kuraklık var ve su içme, yemek yeme gibi maalesef imkanları olmadığı için onlara bir kap yemek bırakıyorum. Geçen çocuklara bir kase şeker. Tabii büyükleri de es geçmedik. Göz zevklerine hitap etmek için sokaktan geçen insanlar için de çiçeklerimizi falan yaptık. Tabii ki büyük bir emek gerekiyor. Özellikle burası küçük bir ilçe ve hayvan falan var. Çok affedersiniz. Geçtikleri zaman illaki <laughs> yeme gereği duyuyorlar. Onları korumak için bayağı çaba sarf ediyoruz. Kendi imkanımızla, hani burada zaten toprak fazla. Bazen saksılarımız yetmedi. Kola şişesini buldum, kestim ya da su şişesi. Ondan sonra boyadık. Bence güzel oldu, hoşumuza gidiyor. En azından bunu aldığımız zaman çıkıp şurada kapının önünde bir çay, bir kahve. Gelenlerin de çok hoşuna gidiyor ve sürekli fotoğraf çekmeye çalışıyorlar burada. Tabii benim de çok hoşuma gidiyor. Çok güzel tepkiler aldım. Mesela ilk başta dediler ki hani çocuklar bırakmazlar, çocuklar parçalarlar falan. Ama tam tersi oldu. Çocuklar burayı sahiplendi. Benden daha çok sahiplendi. Mesela evden saksısını alıp abla bak sana çiçek getirdim diyen oldu. Ya da geçen hayvanı engellemek için abla bak yiyecekti ben engelledim falan. Yani çok güzel, hani çocuklardan hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta daha çok sevdiler. Saçını yaptığımız gelinler hani dış çekime falan gitmeden önce mutlaka buralarda bir dış çekim pozları falan yapıyorlar yani. Hani çekimlerini de burada çekiyorlar.
Ya tepkiler çok güzel. Hem davetliler fotoğraf çekiyor hem gelinlerimiz fotoğraf çekiyor. Gayet güzel. Sağ olsun komşular da sahiplendi. Yani mesela ben tatile çıktım, 10 gün burada değildim. Komşular her gün biri suladı. Çok güzel ya. Herkes sahiplendi. Yoldan geçenler mesela gelip kapıyı çalıp "Aa, siz mi yaptınız, sokağınız çok güzel olmuş" diyenler var. Tepkiler gayet güzel tepkiler aldım.